Aleykümselam Mehmet Han abim, hoş geldin. Vallahi yurt dışının sevkiyatı çok ya. Çok kuş var beyler. Allah çok kuş var ha. Aleykümselam. Biz bunu paketledik mi? Paketlemedik değil mi daha? <clears throat> Eyvallah abiler. Sağ olun abi. Allah razı olsun. Cümleten selamun aleyküm. Şimdi ona hava deliği açtık. Buna hava deliği açtık. <laughs> Eyvallah başkan. Vallahi şu yurt dışının bir sevkiyatını bir bitireydik hayırlısıyla. Çok kalabalık kuşlar var ya. Alt dolu, üst dolu. Maşallah sürüsüne bereket abi. Yapıyoruz. Biz bir sporu yapmasak kimse bizden kuş almaz. Yapıyoruz. Allah var yukarıda, yapıyoruz. Şükür. Eyvallah Adem abi, sağ olasın abi. Teşekkür ederim. Vallahi kuşlarınız hazır oluyor abiler. Hazır oluyor. Şimdi birazdan güzel bir şekilde ayrı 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 hepsi bir çıkacak. Adem abi senin toplam on yedi tane kuşun var. Fransa on yedi. Adem abi senin toplam on yedi tane kuşun var. Bugün bayağı bir kuş kalabalık. İlaçlarını da koydum. Abi haberin olsun. Bugün bayağı bir kalabalığız abi. Üstümüz başımızı biraz toplayan biliyor musun? Saygısızlık yapmak istemiyorum. Pijamayla çalışıyorum. <laughs> Hakkınızı helal edin abi. <clears throat> Eyvallah Yusuf abi, sağ olasın abi. Abi dünkü işte o günkülerle beraber toplam kaç tane oldu? otuz altı.
Almanya on üç, Danim Fransa on yedi, Danimarka altı, yirmi de öyle ne yapar? elli altı mı yapıyor toplam? Aynen elli altı tane kuş. Hayırlı uğurlu olsun. <coughs> O değil de bunları nasıl yetiştireceğiz o sıkıntı. Abi biz işimizi severek yapıyoruz. Ki bu videoyu YouTube kanalımda dursun. He. Bakarız Adem abi. Şimdi hiç zamanı bile yeri bile değil. Vallahi Kur'an çarpsın yoruldum. Şuna bak hele. Canlı yayın odası derman doğan oldu bak hele. Şimdi abi ne yapacaktık biz? Şimdi bunların içi havalandırması güzel. Aleykümselam Okan abi, hoş geldin. Eyvallah abi, sağ olasın. Ha, şöyle ortada dursunlar. Bu kutu tamam değil mi? Buna hemen şöyle kartımızı da yapıştırak, biliyor musun? Kimin ne gönderdiği belli olsun Avrupa'ya. Ah. Ha, şöyle de etiketimizi koyak değil mi abi? Bize yakışanı yapak biz. Kendi etiketlerimizi koyak. Beyler gollerin hepsi Almanya. Abi biz bu işi yapıyoruz. Allah yani kurban olduğum Allah, her şey ortada abi. Her şey ortada. Kim ne derse desin abi. otuz altı tane kuş Avrupa'ya hayırlı uğurlu olsun. Güle güle beslesin abiler. Kim ne derse desin abi. Biz aldığımız paranın hayrını da görüyoruz. Bereketini de görüyoruz. Yani kimse yanlış anlamasın abi. Avrupa e, aynen aynen ilaç, ilaçları da hallettim abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hepsini hallettim. Yani verdiğimiz emek ortada, yaptığımız iş ortada. Yani kimse yanlış anlamasın abi. Avrupa'ya benden fazla kuş gönderen yok. Hele hele şu son bir aydır dünyanın kuşu gitti. Yani Allah razı olsun. Memnun kalıyorlar ki yeniden alıyorlar abi. Memnun kalıyorlar ki bizden kuş alıyorlar. Ya yine de teşekkür ediyorum abi. Benim için Avrupa'sı Türkiye önemli değil. Benim için en önemli olan şey, önemli olan insanlık, önemli olan mertlik, önemli olan delikanlılık. Ha, insanlar sağda solda konuşuyor. Milletin lafını aldırış etmeyin. Mehmet Kara bu kadar kötü de bu kadar kuş Avrupa, Türkiye Cumhuriyeti'nde kaç tane adam Avrupa'ya bu kadar kuş yollamış? Bana söyleyin hadi, onun bana açıklamasını yapsın herkes. He? Mehmet Kara'yı herkes kötülüyordu. Mehmet Kara şöyle, Mehmet Kara böyle. Ulan ben bıraksam ben bir günde, ben bir ayda yüz tane iki yüz tane Avrupa'ya kuş yolluyorum lan.
Ben kendimi reklam yapmak istemiyorum ama bu saatten sonra reklamın kralını yaparız abi. Hiç sıkıntı değil. Şimdi alalım elimize mühürlü kalemimizi. Mehmet Kara. Şöyle de imzamı da atarım golünün üstüne. İmzamı da atarım golünün üstüne imzamı. Buraya da bir Mehmet Kara yapıştıralım. Kuşlar hepsi İstanbul'a gidecek. İmzamı da atarım böyle gollerin üstüne abiler. Hepsi Avrupa abi. Hepsi İstanbul'da buluşacak. Hepsinin yerine varacak. Heh, şurayı. Kolay değil abi. Kolay değil abi. Kolay değil abi. Avrupa'daki insanlar her şeyi kolay zannediyor ama değil. Anlatabiliyor muyum? Şimdi insanlar sorar der ki kaç para kazandın? <laughs> Ya abi ben size söylüyorum, diyorum ki bak benim gibi adam zor. Zor, piyasada zor diyorum, siz daha hala. Ama ben bunların hepsinin fotoğraflarını, videolarını artık YouTube'a atıyorum abiler, görüyorsunuz. Koliler de maşallah ağır ha maşallah. Şöyle isim ismimi büyük harflerle yazıyorum ki imzamı da şöyle atayım, biliyor musun? Böyle hepsine imzalarımı atayım. Heh, Avrupa'nın kuşları hazır oldu. Ee, şimdi sıra geldi. Etiketimizi de bastık abi. Şimdi şu kutuyu buraya koyacağım. Bu kutuyu bantlayacaktım. Bandım bitti. Yeniden bant getirdim. Şimdi... Ha, vur bandı vur. Bu işten para kazanıyorsan malzemeden kaçmayacaksın aga. Cem, kardeşim bak daha konuşmadık. Bir konuşalım, bir görüşelim. Ona göre hareket edelim.
Heh, zımba gibi oldu. Hava derecelerinde de şöyle elimizle kontrol edeyim abi. Güzel. Pırlanta gibi oldu işte. Şimdi heh. Şimdi abi bu kutuların hepsini ben üst üste koymam lazım. Bunlara hem bir resim çekinek değil mi? Ne diyorsunuz? Şöyle. İyi olmaz mı abi Avrupa? Şöyle koca koca gollerle komple Avrupa'ya hayırlı olsun. Güle güle beslesin. O değil. Mekanı bile dağıttık vallahi. Abi diyeceğim bir tane kelime var. O da ne biliyor musunuz? Ben gerçekten şunu söylerim abi. Düne kadar bize savaş açan insanlar vardı. Düne kadar bizim ekmeğimizle oynayan insanlar vardı. Ben Allah'ın var olduğuna inanıyorum. Ben Allah'a inanıyorum. İnsanlığıma, kendime, kişiliğime, delikanlılığıma, kazandığım paranın evimde çoluğumla çocuğumla gönül rahatlığıyla yiyebiliyorsam ne mutlu bana. Ben yine söylüyorum. Yıllardır bu işin içindeyim. Senelerdir bu işin içindeyim. Herkesin ağzından farklı farklı figürler çıkıyor. Kimse kimseye demiyor ki o iyidir, bu kötüdür. Affedersin. Yani biz kendimize bak, biz de bu işi yapıyoruz. Tamam, eyvallah, sapına kadar, sonuna kadar. Kimse dört dörtlük değildir. Biz her zaman şunu söyleriz abi. O insanlar hep konuşur. Ama bak Avrupa'nın kuşlarının kalınlığını görüyorsunuz bak. Bu komple Avrupa. Ben Avrupa'nın bana vermiş olduğu işe sığınarım. Abi öyleyim yani. Niye? Ben bunu gönül rahatlığıyla yapıyorum. Kim ne derse desin yani. Kimse öyle boştan yere laf yapmasın. E, herkes herkesin hakkında konuşur. O ona söyler, bu buna söyler. Yani bıraksınlar abi. Mehmet Kara öyle bu camiada gördüğünüz şeye benzemez. Ben Avrupa, Fransa'sına da Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk Dubai'ye kuş yollayan adam bile benim yani. Yani öyle bıraksınlar, dışarıda konuşuyorlar. Abi işte yok Mehmet Kara şöyle, Mehmet Kara böyle ya. Niye? Bir adam hakkında konuşuluyorsa ya o adam çekememezlik vardır ya da o adamın iyiliğini değil kötülüğünü istiyordur.
Ya çekemiyorlar tabii kardeşim. Çekemiyorlar tabii. Biz bunu bilmiyoruz mu Cem? Siz Türkiye Cumhuriyeti'nde Avrupa'ya bu kadar kuş gönderen kaç tane adam gördünüz? He? Ben YouTube kanalımı açıyorum. Akşama bak canlı yayın var. Sabırsızlıkla ben de bekliyorum. Saat sekiz dokuza kadar yetişmem lazım. Ben de onun farkındayım. Yani emin ol akşam dokuz olsun, yemin ederim bak o kadar izleyicinin yarısı Avrupa. Bak yarısı Avrupa. Niye? Çekememezlik var abi. Niye? Çünkü biz işimizi düzgün yaptığımız için. Tırla gönderiyoruz abi. Beyler bakmayın. Ben çizgimi bozmam abi. Herkes beni iyi bilir. Herkes de beni iyi tanır abi. Ben çizgimi bozmam. Ben çizgimi bozmam abiler. Kim ne derse desin ben çizgimi bozmam. Benim yaptığım iş belli abi. İnsanoğlu çiğ süt emmiştir. Vallahi ne olsun İsmet amca, kuşlarınız hazır oldu. Hepsi Avrupa'ya hayırlı olsun. otuz altı tane kuş. İsmet amca senin e, boncuklar şey e, kırmızı. Seninkiler altı tane kırmızı kırmızı. Senin Hasan amca kırmızı istiyordu. Kuşların hepsi İstanbul'a gidiyor. otuz altı tane kuş hayırlı uğurlu olsun. Güle güle besleyin abiler. İsmet amca senin altı tane kuşun var. Kırmızı. Ayaklarında kırmızı plastik takılı, tamam mı? Hasan, Hasan amcam Hasan amcam sever biliyor musun kırmızıyı? Telefonumun şarjı bir. Hasan Pala. Senin kankanmış bak o. Hasan Pala açmıyor.
Gökhan kardeşim seninkileri de paketledim ben. Onlar otogara bıraktım Gökhan'cım. Sana da akşam arabasına bilgi edeceğim Gökhan'ım. Şimdi Gökhan bugün söylediğim gibi kardeş şimdi yurt dışına kuş çok kalabalık. Ee, canımsın. Hasan amcam açmıyor. Noel amcam açmıyor. Ho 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 diye ya. <laughs> Ah ah Danimarka'nın gülü gülü. O gün benim itleri paylaşmış biliyor musun Facebook'ta? <laughs> Dün de bana diyor Mehmet diyor kuşu diyor aldık diyor yine diyor. <laughs> Seviyor seviyor bu işi seviyor. Neyse ben telefonu şarja takayım ki abi. Durun abiler. Evet abiler cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalımız Mehmet Kara. otuz altı tane kuşumuz yurt dışına hayırlı uğurlu olsun. Almanya, Fransa, Leon, Danimarka. Teşekkür ediyorum. Elinize emeğinize sağlık. Kuşlarımız ulaştığı zaman bize bilgi edinirseniz çok memnun oluruz. Şöyle de bir selfie çekineyim değil mi abi? Ha? Evet. Hasan amcam açmadı abi telefonu. Şu sevkiyatlarımızı hepsini ayarlayalım. Bu tamam. Bu bir. Buna yapıştıracağız.
Bu da iki. Bu da üç. Bu da dört. Abiler, canlı yayına yetişmeye çalışacağım. Şu sevkiyatları vereyim. Zaten bugün ben gitmeyeceğim. Taksi götürecek. Gerçi her seferinde kuşlarımızı taksi yolluyor. Yaptığımız işte emek de ortada. Teşekkür ediyorum. Ben e, bugün sadece bu kadar konuşmanın ardına bir tane bir çift laf edeceğim. O da şu. E, hava sıcak. <laughs> Evimin içi sıcak. Kombi yanıyor. Şimdi e, bak saçlarımda biraz terledim. Şöyle yakından da göstereyim. Şimdi abi sözüm meclisin dışarı şudur. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ediyorum. İnanıp bizlere kuş aldığınız için, gerek gözümüzle görüp sizlere bu kuşları sahiplendirdiğimiz için, önemli olan bu camiada satıp dünyanın parasını kazanıp işte biz trilyonluyuz deyip de arkamızı atmıyoruz ki biz yediğimiz soğanı da biliyoruz, kuru ekmeği de biliyoruz. Bizim ismimiz Mehmet Kara. Ben bu işe gönül vermişim. Bu işten evime, çoluğuma, çocuğuma ekmek götürüyorum. Şimdi benim burada şu canlı yayını kapatmadan önce tek diyeceğim şu: Ferhat abim Almanya'daki, Fransa Leon'daki Adem abim, İsmet amcam, Danimarka'daki Hasan amcam. Abicim Allah sizden razı olsun. Ee, benden yana helali hoş olsun. Kuşlarınızı sağ salim benim elimden çıkıyor. Ee, kuşlarınız bulunduğu zaman bana haber edin. Herhangi bir şey olabilir. Ya insan sonuçta ölüyor ki kuş mu ölmesin? İnsan ölüyor. Herhangi bir şey olur, o olur, bu olur. Beni arayın abi. Beni arayın. Ben her zaman şunu söylüyorum. Ee, benden yana hakkım helali hoş olsun. İyi ki varsınız. İyi ki hep beraberiz. Şimdi e, rahmetli dedem derdi ki oğlum alın teri kurumadan bir şey olmaz. Önce alın teri akacak. Alın teri alın. Allah'ımıza şükürler olsun. Alnımızın terini şöyle yapalım abi. Kalbimize götürelim. Alnımızın terini yiyelim abi. Haram lokma yemeyelim. Hırsızlık yapmadık. Gaspçılık yapmadık. Milletin kuşunu alıp satmadık. Adam gibi milyar milyar kuşa para harcadık. Ha milyar milyar da sattık. Sonuçta esnaf adamım ben. Ben bana düşen görev, bana yapılan ismi, yani bu hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Güle güle besleyin. Kalabalık bu hafta çok kalabalıktı Avrupa. Teşekkür ediyorum abi. Yalnız da bırakmadınız. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Evet abiler. Şöyle son bir defa daha kolileri gösteriyorum. Abiler kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın. Bu kuşlarımızın hepsi e, yurt dışına hayırlı uğurlu olsun. Güle güle beslesin. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Saat dokuzu beş geçe ya da dokuzu on geçe yine canlı yayınlara devam. Mekan dağıldı bak. Mekanı görebiliyorsunuz. E, bu mekan yarım saatin içinde temizlenmesi lazım. E, tamam Cem, sıkıntı yok. E, teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz abiler.